Herkese merhaba hanımlar beyler, bugün 9 Şubat Bim aktüel ürünlerini beraber inceleyeceğiz. 9 Şubat'ta neler geliyormuş, gelin hep beraber inceleyelim. İkili yastık kılıfı ile başlıyoruz. Fiyatı 59 lira. Keçe kapı önü paspası 32 lira 50 kuruş. Wellsoft TV battaniyesi geliyor yalnızca 149 lira. Aynı markanın tek kişilik battaniyesi geliyor, fiyatı 189 lira. Çift kişilik battaniye geliyor, fiyatı yalnızca 239 lira. Tek kişilik fitted çarşaf geliyor, fiyatı yalnızca 239 lira. Aynı çarşafın çift kişilik olanı da gelecek, fiyatı 149 lira. %100 pamuk iki çeşit el havlusu fiyatı 24 lira 50 kuruş. Farklı renk seçenekleriyle yüz havlusu gelecek, fiyatı 54 lira 50 kuruş. Flanel kadın terliği 75 lira. İçi pofuduk erkek terliği 69 lira. Çocuklar için kar eldiveni geliyor yalnızca 159 lira. 10 lira fiyat farkıyla kadın ve erkek büyükler için de geliyor, fiyatı 169 lira. Kadın ve erkek suni deri eldiven 149 lira. Kadın eşofman altı 109 lira. Tek kişilik nevresim seti 329 lira. Çift kişilik nevresim seti 419 lira. Suni deri cüzdan gelecek, fiyatı 85 lira. Suni deri askılı çanta 149 lira. İki farklı beden ölçüsüyle erkek kışlık gömlek geliyor, 135 lira. Erkekler için triko hırka 209 lira. Kadınlar için düğmeli pijama takımı 269 lira. Kadınlar için düz pijama takımı 225 lira. Kadın erkek kol saati ve bileklik seti gelecek, fiyatı yalnızca 219 lira. Tek fiyat mutfak gereçleri geliyor 24 lira 50 kuruş. Yuvarlak emaye tepsi 69 lira. 3 katlı dolap içi yumurtalık fiyatı 69 lira. Farklı renk seçenekleriyle ikili süzgeç gelecek, fiyatı 55 lira. 2,5 litre çok amaçlı saklama kabı 49 lira 50 kuruş. 15 bölmeli organizer 36 lira 50 kuruş. Tezgah üstü plastik bulaşıklık 59 lira. Farklı renk seçenekleriyle yuvarlak ve dikdörtgen tencere 34 lira 50 kuruş. Çatal ve kaşık bölmeli saklama kabı 55 lira. Sürgülü kapağı olan 5 litre erzak kabı 72 lira 50 kuruş. Aynı ürünün 7,5 litre olanı geliyor, fiyatı 89 lira. Sırada 1,5 litre kapaklı saklama kutusu var, fiyatı 23 lira 50 kuruş. 7,5 litre kapaklı saklama kutusu fiyatı 47 lira 50 kuruş. Desenli melamin şekerlik 69 lira. Patiseriye cam saklama kabı 79 lira. Çiftler için çok tatlı porselen kupa yalnızca 99 lira. Desenli ayaklı meşrubat bardağı 99 lira. Makyaj fırça seti yalnızca 139 lira. Holografik kapaklı günlük seti 159 lira.
Bebek kitapları 59 lira. Heyfer 1600 watt saç kurutma makinesi 2999 lira. Ve son olarak kaş düzeltme cihazı 139 lira olacak şekilde 9 Şubat'ta tüm mağazalara gelecek. 9 Şubat Bim aktüel ürünlerini beraber inceledik hepinize. İyi günler ve iyi alışverişler dilerim.